Ses kayıtlarını, ses ve seks kayıtlarını bizim kapımıza defalarca getirilmesine rağmen buna Baykal'ın kaseti de dahil olmak üzere kapımıza kadar servis edilmesine kadar bizi tehdit etmelerine rağmen biz bu yayınları yapmadık, yapmayacağız.
Peki İsmail Saymaz'a arkadaşlar
Ama haber eyvallah.
bir saniye sizi hatta tutacağım. Zamanımız var, merak etmeyin, yasayı da konuşacağız. İsmail Saymaz ne diyorsun?
Yani önce ikisinin de görüşüne katılmıyorum ben. Çünkü yani illegal elde edilmiş kayıt bir davada delil olarak kullanılmamalı.
Ben illegal demedim İsmail. Öyle bir şey demedim.
Hayır ya da neyse kendi görüşünü söylüyor.
Ben en azından söyleyeyim Barış, sen eklersin.
Tamam. Hı.
İllegal yollarla elde edilmiş delilin kendisi görüntünün, kaydın kendisi davalarda delil olarak kullanılmamalı. Bu bir, yani insan hakları çerçevesinde bu doğrudur. Hukuk çerçevesinde bu doğrudur. Ama illegal elde edilmiş ses kayıtlarının ve görüntü kayıtlarının hepsine birden sadece illegal biçimde elde edildiği için gazeteci baraj koyamaz. Tekil olarak o görüntü ya da bu ses kaydına dair bir fikir verebilir. Örneğin Baykal'ın ses kaydına dair ahlaki bir itiraz yapılabilir, koyulmayabilir ama başbakanın ses kaydını yayınlamamak demek ya gazetecilikten, çok özür dilerim kimseyi itham altında bırakmak istemem, Hadi abi de Barış'ı da, ya gazetecilikten anlamıyorsunuz demektir ya da başka bir çekinceniz vardır demektir. Çekince sahibi olmanız da doğrudur. Bu tip yapılanması,
Yok yani farklı farklı bakmak da
Yok
hayır ben tamamlayayım,
diyebilirsin.
İsmail yanlış konuşuyorsun.
özür dilerim. Bu tip yapılanmasında sansür mekanizmasının bu denli artması karşısında gazetecilerin çekinmesi de doğaldır.
Hı hı.
Çünkü hali hazırda Ergenekon davasında gazeteci meslektaşımız Deniz sadece başbakanın konuşma kaydını yayınladığı için tutuklu bulunuyor. Örgüt üyeliğinden.
İsmail'cim biz çekinmiş olsaydık zaten internet medyasında yer almazdık. Herhangi bir gazetede şu anda bir yerlerde olurduk.
Yani, hayır tabii ya şimdi bir genel bir şey söylüyoruz.
Yani biz
Bunu kişiselleştirip farklı yere götürmeyelim
ama şu kişiselleştirme değil.
Ama şöyle Hadi abi,
ama.
Bakın ben şunu söyleyeceğim.
başbakanın ses kaydı haberdir bu ülkede.
İki kişi arasında ben Barış'la telefonla konuşuyorum. Şimdi şunu kabul ediyorum. Diyorum ki
Biri başbakan ama bunun azizim
Hadi abi, seninle Barış arasındaki
bak
insanların.
görüşmenin hiçbir kıymeti yok.
söylüyorum ben bir şey söyleyeceğim. Diyorum ki bir siyasetçi birini arıyorsa ve bir şeyler yaptırıyorsa bu benim için haberdir. Ama benim bunun ses kaydını yayınlamam anlamı yok. Yani ben zaten haberi veriyorum, haberi anlatıyorum.
Ama bu bir etik mesele değil Hadi abi. Etik olmadığı için yayınlamıyorum demek.
Etik bence hem etik hem de doğru değil. Yani legal yoldan elde edilmiş bir ses görüntüsü değil. İki, bunu tartışalım.
Biz mahkeme kalemi değiliz ki ama Hadi abi, bize ne bundan?
Bak İsmail şunu tartışalım.
Bu mahkemeyi bilgilendirir.
İsmail, o başbakanın ses kaydını tartışmanın bir anlamı yok. Yayınlayıp yayınlamama tartışmayalım. Bak ben yıllarca siyasi muhabirlik yaptım. Siyasetçiler her zaman talep eder. Bu başbakan da olmak üzere.
Cumhurbaşkanı da talep eder. Siz Cumhurbaşkanı'nın danışmanı Ahmet Sever'in hiç talepte bulunmadığını zannediyor musunuz? Ediyorlar, ederler, ediyorlar.
Evet.
Burada önemli olan şunu tartışalım.
Ay bir dakika, ben bunu bir dakika.
Talep karşısında burayı bitireyim abla, burayı bitireyim.
Bir dakika Hadi Özışık. Hadi Özışık, hayır hayır hayır. Söz uçuyor azizim. Hele telefonda olunca iyice uçuyor. Ben anladığımı söyleyeyim, aktarayım seyirciye de sen cevap tabii ki devam edeceksin. Cumhurbaşkanı'nın sözcüsü, basın sözcüsü bizim de eski arkadaşımız Ahmet Sever'in hani arayıp da bir şey talep etmediğini mi zannediyorsunuz dedin.
Evet, o da talep ediyor.
Kayıtlara geçsin, medya kayıtlarına geçsin mahallesi.
Tamam. Şimdi burada önemli olan, bak burada önemli olan, Barış da ben dinliyorsa katılacaktır.
<laughs> Sen devam et.
Burada önemli olan siyasetçinin talebine verilecek cevaptır. Ya adam daha ağzını açmadan anlaşılmıştır diyen gazeteciye tepki göstereceksin kardeşim.
Ay olur mu Allah aşkına?
Siyasetçi arar.
Olur mu?
Ya siyasetçi arar.
Benim muhatabım, benim üzerimde baskı kuran başbakan. Ya zaten oradaki insan, aradığı insan gazeteci değil ki.
Ya ben baskı altında bak bir şey söyleyeceğim. Bak o tapelerde Kenan Tekdağ'la da görüşülüyor. Kenan Tekdağ'ın orada sergilediği bundan vermeyelim. Yani tepki bu. Tam bir bakayım bu kadar. Anlaşılmıştır efendim. Hallederim efendim. Şu gazeteci kendini bu duruma getirmiş. Ne olacak ya, başbakan asacak mı seni?
Vallahi Hadi bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu olay ortaya çıktığında samimiyetle söylüyorum. Dedim ki ya herhalde değildir. Başbakan aramamıştır. Pasta çünkü. Ben dedim kendi kulaklarımla duymak istiyorum dedim. Hakikaten kendi kulaklarıma duyuncaya kadar da inanmadım. Seyircinin de aynı duyguyla kendi kulaklarıyla duymak isteyeceğini düşündüm kendi adıma. Çünkü bakın arkadaşlar, bu ülkede her türlü erki, hatta yasama, yürütme, yargı diyebileceğiniz bütün erkleri şu anda fiili olarak elinde bulunduran tek adam rejiminden bir insandan söz ediyoruz. Ve bu insan Hürrem'in dekoltesine karıştığı gibi oradan Habertürk'ün altyazısına karışıyor ve bir muhalefet partisinin sözlerine sansür getiriyor. Bunun her tarafı haberdir. Ve ben bu haberi kendi sesinden duymak ve vermek isterim.
Haber değil demiyoruz ki biz zaten. Biz o ses kaydını
Ayşenur ARSLAN, bir saniye, ben bir araya girebilir miyim?
Evet.
Bir saniye.
Evet Barış.
Bakın, bir kere iki şeyi birbirine karıştırmayalım. Burada bir şey haber midir değil midir diye tartışmıyoruz. Gizli kayıt yayınlanır mı? Yayınlanır. Gizli ses kaydı da yayınlanır. Mahkeme dosyasına giren şeyi de yayınlanır. Ben herhalde bir şeyi anlatamadım.
Tamam.
Eğer kamu yararı varsa
Hayır, senin için söylemiyorum ben. Sen tipten çekindiğin için korumak istiyorsun siteni tabii.
bir şey söyleyeceğim. Kamu yararı varsa tabii ki gizli çekimde anlatılır. Bu da bir haberdir. Bakın ben bir şey söylüyorum. Diyorum ki Ankara'da, şimdi önemli bir bilgi vereceğim. Ankara'da Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı son bir yıldır inanılmaz bir yatırım yaptı.
Şu anda Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı tıpkı Amerika'daki istihbarat örgütü National Security Agency gibi, yani NSA gibi bir yapılanmaya gidiyor.
Hı.
Ve bu tip, göreceksiniz, önümüzdeki günlerde de konuşacağız. Yeni bir bilgi paylaşayım kamuoyuyla. TİB, MİT'in de üstünde bir istihbarat, dijital istihbarat ortamına çevrilecek, bir kuruma çevrilecek.
O dijital istihbarat dönemi başlıyor yani.
Şu anda TİB, Türkiye'de yayın yapan ve Türkiye'den giriş yapılan bütün internet sitelerini 30 dakikada bir indeksleyip, tarayıp orada kendince sakıncalı bulduğu sözleri elde ediyor, buluyor ve o siteleri kapatabiliyor. Şu anda Türkiye'de, sevgili İsmail de duysun, 34 bin internet sitesi TİB'in uygulamaları yüzünden, keyfi uygulamaları yüzünden kapalı. Bunların
Oo.
Çok önemli bilgi.
içinde tabii ki çocuk pornosu,
34 bin mi Barış?
34 bin mi?
34 bin internet sitesine şu anda TİB'in yasağından dolayı ulaşılamıyor. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Doğru, haklı.
Başbakanın ses kaydı tabii ki haberdir. Dünyanın her yerinde, bırakın içinde ne konuştuğunu, eğer birileri başbakanı, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanını dinleyebiliyorsa bu bile bir güvenlik açısından haberdir.
O bile kendi başına tabii.
Onu hiç tartışan yok. Ben diyorum ki ben şu anda internet sitesi sahibi olarak keyfi bir şekilde haber alma ve haber verme hakkımın engellenmesi tehdidiyle karşı karşıyayım.
Onu anladık. Evet, çok haklısın.
Yoksa niye tartışacağız
Bu çok doğru bir
Peki Ayşenur
başbakan? Tabii ki bu haberdir.
Şimdi Hadi Özışık'a dönelim.
Aslan ben
Hem bu konuya söyleyecekleri arkasından internet yasasının çok kaba
tamam.
Ben de bir şey ekleyebilir miyim?
hatlarıyla.
Ekleyebilir
Tamam,
Bir dakika Hadi'cim
miyim?
ben şimdi
Hadi ben meslek olarak Hadi abi benden büyüktür.
yalnız bir saniye.
Yani ve dolayısıyla deneyimini biliyorum.
eyvallah.
Ama şunu da eklemek isterim. Güneş Otel muhabbetinde özel kayıtlar vardı. Hükümet devrildi yanlış bilmiyorsam. Tansu Çiller'in mayolu fotoğrafı çekildi. Özel hayattı. Papatyalar meselesi bir...
Peki Tansu Çiller'in mayolu fotoğrafının yayınlanması doğru muydu?
Hayır asla. Bence asla.
Peki o zaman şimdi ben de bunu soruyorum.
İsmail'e soruyorum.
Siz o dönemlerde gazeteciydiniz.
İsmail doğru muydu?
Ne tepki gösterdiniz?
Ben doğru olmadı.
Hadi tepki göstermiştir. O zaman Çillerciydi çünkü İsmail.
Ya ben sen.
Efendim?
İsmail hayır.
Ben kendi adımı kullanmadım mesela.
Bak ben bir şey söyleyeceğim. O dönem Çillerciydim, şucuydum. Ben o zaman her zaman gazeteciydim Barış'cığım.
Ya espri yapıyorum.
<laughs> O dönem Çillerciydin diyor. <laughs>
Sen bugün CHP'li olduğun gibi ben de o dönemde Çillerciydim. Yani bu arada bir fark yok. Neyse. Şimdi buna girmeyelim. Yani ben o zaman da tepki koydum. Bugün de tepki koyarım.
Bu dönemin özel bir havası yok mu?
Yani
Bunu soruyorum Hadi abi.
ya bak şunu söyleyeceğim İsmail.
Ama şunu da ekleyeyim, yani Haber Fethullah Gülen'in kayıtlarına göre Habertürk'e Gülen cemaati de etki etmiş.
yolsuzluğun,
Yani onlar da aleyhlerinde yazılan yazıyı.
ya onu anlatıyorum yani bir de o var. Şimdi bir de o var yani bir tarafta hem cemaatçi hem hükümetçi hem paralelci hem iktidar, neyse bu artık o meseleyi kapatalım.
Evet.
Benim başka bir yayına gireceğim. Onun için ben yasayla ilgili
O tabii aranan adam. İnternet yasası çıkarsa tabii Hadi Özışık 80 ya.
işte keşke bizim
Bak bir şey söyleyeceğim. Şu üç cümleyi söylemeden bırakmam seni. Kusura bakmasın meslektaşlarım, nereye gideceksen. Bu internet yasası ne getiriyor arkadaşım? Üç cümle.
hemen söyleyeceğim. Hemen şimdi söyleyeceğim.
Ha.
Bir, aslında Barış çok güzel bir şey söyledi. 34 bin site kapatılmış dedi. Ve 34 bin sitenin kapalı olan sitelere girdiğimizde falanca bilmem ne mahkemenin kararıyla bilmem ne bilmem ne kapatılmış deniliyor.
Hı hı.
Şimdi bu siteler düne kadar benim sitem de kapatıldı. Sabah uyandım baktım Seray Sever'in müracaat ettiğini de bilmiyorum. Kalktım baktım site kapanıyor. Seray Sever bir müracaatta bulunmuş. Demiş ki kendi verdiği pozu kaldırılması için mahkemeye gitmiş. Mahkeme bir karar vermiş. Mahkeme verdiği kararı doğrudan TİB'e göndermiş. TİB de benim sitemdeki o fotoğrafı kaldıramadığı için mahkemeye demiş ki bizim böyle bir yetkimiz yok. Tekrar mahkemeye Seray Sever'in avukatları gitmiş. Mahkeme demiş ki madem TİB Hadi Özışık'ın sitesindeki o fotoğrafı kaldıramıyor, o zaman sitenin tamamını kapatın gitsin demiş. Bu yaşanan bir şey. Ya arkadaş, peki bundan benim haberim var mı? Yok. Ben mahkemeye gidiyorum, diyorum ki yani siz nasıl böyle bir karar verilmesine rağmen önce böyle yapıyorsunuz sonra değişti. Ne yapalım diyor, nereye ulaşacağız diyor. Ulaşamıyoruz diyor. Çünkü Seray Sever önce siteye müracaat etme ihtiyacı hissetmiyor ve gidiyor diyor ki mahkemeye, ben diyor yazdım yazdım cevap bile vermediler diyor, kapattı.
Yani memlekete bakın.
Kapatın gitsin diyor. Türkiye'deki hakim ve savcıların internet konusundaki bilgi eksikliği maalesef bu tür şeylere neden oldu, oluyor. Bakın ben bir şey söyleyeceğim. 34 bin site arasında kapalı olan 34 bin site arasında Facebook'la ilgili de kapatma kararı olduğunu biliyor musunuz siz? Barış, sen biliyor musun bunu?
Allah.
Şimdi duydum.
Şimdi dinle, ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi 34 bin site arasında kapatılması gereken sitelerden birisi de Facebook.
Facebook.
Facebook evet.
Allah Allah.
Facebook'u kim kapattırıyor biliyor musunuz?
Ki?
Sıkı durun, söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu kapattırıyor.
Aa, neden?
Evet, evet, şimdi anlatıyorum.
Kapattırmak istemiş talepte mi bulunmuş?
Hayır öyle değil o. Hadi Özışık şimdi anlat da ben de anlatayım.
Bir saniye, bir saniye Barış, bize anlatayım bir saniye, müsaade et. Bak, Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili Facebook'ta bir grup açılıyor.
Kapatılması talebinde mi bulunmuş Hadi abi?
Dur İsmail, anlatacağım şimdi.
Hadi anlat bakayım.
Şimdi Facebook'ta Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili bir grup açılıyor, bir sayfa açılıyor. Sabahtan akşama kadar Kemal Kılıçdaroğlu'na küfür ediyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatları gidiyorlar mahkemeye. Diyorlar ki ya burada bize hakaret var kardeşim. Bunu yapın diyor, bunu engelleyin diyor. Şimdi bakın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatlarının müracaatı üzerine bilgi ve bilgi sahibi olmayan hakim Facebook'un kapatılmasına diyor doğrudan TİB'e yazı gönderiyor. Yani içeriğin çıkarılmasını söylese bu içerik çıkarılır ama sitenin kapatılmasını söylüyor.
Ha, yani herkes bir kere cahil, onu anlıyoruz.
Erişimin engellenmesi
Hakim cahil, avukat
Kapatılması ilçe
diyor.
cahil.
hakimi bile yapabiliyor bunu.
Şimdi Ankara'ya gidiyor. Ankara'ya gidiyor. TİB başkanının önüne eyvah YouTube'u kapatan Türkiye, dünyaya rezil olan Türkiye şimdi Facebook'u kapatarak bir kez daha dünyaya rezil olacak diye elindeki mahkeme kararını bakıyor. Diyor ki arkadaşlar diyor bu kararı uygulamayın. Hemen diyor Facebook'la irtibata geçin. Kemal Bey'le ilgili o grup sayfasını kaldırtalım. Bu kararı şeye sokmayalım, uygulamaya sokmayalım. Ve o grubu kaldırıyorlar. Fethi Şimşek o kararı uygulamıyor. Uygulamadığı için de CHP'nin avukatları tarafından dava ediliyor. Görevini suistimal etti diye, görevini yerine getirmedi diye.
Sevgili Hadi, süreyi Barış'ı ve İsmail'i de konuşturacak gibi kontrol etmek zorundayım. Şimdi ben bir kere şuradan senin bu...
Tamam, bitiriyorum. Şimdi yasayla ilgili söylüyorum.
Bir dakika. Hadi'cim bir dakika. Bir, Kılıçdaroğlu'na buradan bir çağrıda bulunalım. Derhal derhal bu başvuruyu geri alsın. Ne olursa olsun.
O sorun çözüldü ama Ayşenur Hanım çözüldü o sorun. Tam Hadi Bey'in anlattığı gibi değil ama çözüldü.
Tamam peki, her neyse ben gene de bundan sonrası başka şeyler için.
Şimdi
Bu böyle bir çağrı yapalım.
son sözü. Yasayı söylüyorum.
Ha, yasa.
Bir kere yasanın bu sansür mü değil mi? Bu yasada bir bölümünü söyleyeceğim size.
Hı.
TİB Başkanı diyor ki, TİB Başkanı doğrudan erişimin engellenmesine karar verebilecek maddesini söylüyorum size. Özel hayatın gizliliği ihlaline bağlı olarak gecikmesinde sakınca bulunan hallerde doğrudan TİB Başkanı'nın emri üzerine erişim engellenebilecek diyor.
Her şeyi sokabilirsin bu maddeye.
Şimdi bir dakika hemen söylüyorum. Deniz Baykal'ın